Merhaba arkadaşlar, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup her videoya like atanlar 1050 coins'e PlayStation 4 kazanma şansı yakalayacak.
Şşş, hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Açıklama kısmında bütün detaylar, hepsini okuyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. PES Türkiye'yi görüyorsunuz ama misafiriz kardeşim. Öncelikle hoş geldin videoya.
Hoş bulduk.
Hacı bu videoyu pazartesi günü öğleden sonra atacağım. Şu anda sabah saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Öğlen saatlerinde pazartesi günü girdik hesabımıza. Serdar'a geldiğimde arkadaşlar biliyorsunuz PlayStation sıkıntım devam ettiği için Serdar'da videolar çekiyorum. 75.000 GP ve 380 myclub puanı var. Hacı kimler var bir bakalım. Koleksiyoncu kutusundan 3 tane efsane bulma ihtimalimiz var. Onları deneyeceğiz. Ve temsilciler kısmında Burak Yılmaz'ın,
Yazıcı.
Yusuf Yazıcı'nın ve Camavinga vardı galiba Serdar.
Camavinga. 100 oluyor.
Bizi biraz daha böyle heyecanlandıracak isimlerin olduğu bir bölüm var. Buradan da top açımları yapacağız.
Şimdi Mbappe var, Marquinhos var, Maignan var, Kimpembe, Burak Yılmaz.
Yok ben de isterim.
Aouar var, Botman var, Keane var, Yazıcı var, Camavinga ve Badiashile.
Mozikin iş yapar.
Badiashile de bu arada fullenmesi çok zor bir oyuncu Camavinga gibi ama çok iyi bir stoper. İnanılmaz iyi bir stoper Yasin. Burada çok iyi oyuncular var. Bir de Player of the Week var. Hani en azından gösterelim. Player of the Week'i de %100 siyah top. Sanchez, Werner ki Werner tarzı oyuncuları seversin sen ha. Schmeichel, Zielinski, Henderson, Lindelöf. Lindelöf der misin?
Lindelöf.
Çok güzel söyle.
Abi.
Lindelöf.
Şöyle söyleyeyim Serdar. Burada bir tek dediğin gibi Werner ama hani diğer tarafta Yusuf, Burak, Camavinga. Yani biraz daha ben diyorum ki 3 tane top açımı oradan yapalım. 3 tane de efsane bulmaya çalışalım.
Peki ilk önce Box Draw'ı açalım.
Box draw. Tabii.
Bir tane de hediyemiz var. İstersen bir hediye profile bir gidelim. Sence kim gelir bir tahmin yapalım mı?
Tamam be.
Maradona var mı sende? Bu arada tabii gelme ihtimali yine var.
Tabii ki.
Abi Romario'yu öyle bir hissettim ki.
Valla bak Allah belanı versin bana da oldu biliyor musun? Ama çaktırmadım. İçimden geldi. Dur!
Patrick Vieira.
Patrick bir yere çıksın soyunurum.
İnşallah çıkmaz. Gullit varmış sende.
Ya Figo falan gelirse Maldini okeyim.
Puyol varmış. Rijkaard varmış.
Yine dandik bir adam vereceğim. Ben sana. Cafu gelse okeyim.
Oğlum baya da varmış ha.
Sarı top var mı? Yok, hepsi siyah.
Sarı da var. Aa siyah hepsi.
Nakamura gelirse free kick challenge olur.
Allah.
Yapıştır gelsin.
Ben şeyi çok hissettim ya. Bilmiyorum, Romario'yu çok hissettim. Oğlum ateş ediyorlar sandım.
Maldini.
Cafu.
Evet.
Cafu geldi arkadaşlar. Bence Nakamura falan geleceğine Cafu gelsin.
Ulan Nakamura kim ya Allah'ını seversen.
Ama hacı orada da benim Wan-Bissaka var. Arnold var.
Ama bu muhakkak performansı yüksek geldiği için iş yapar yani Cafu.
Tabii canım.
Bence çok iyi. Peki sence bu 3 tane açacağımız box draw'dan da bir tane kitleyebilir miyiz?
Bir tane belki olabilir.
Belki değil mi? Bu senin şansın olsun hadi.
Tamamen hepsini sana bıraktım. Bugün sana çok güveniyorum.
Aa.
Bugün senin şansına güveniyorum.
Bak.
11.5 taktiği.
Evet.
İlk defa denedik.
Yani bunu yapıyorum ya. <gasps> Ama eriyor kalbimin buzları.
İngiltere Premier Lig.
Eridi.
Oo ve Alderweireld geliyor arkadaşlar.
Hey. Aha Grealish.
Hayatta söyleyemez.
Bu arada Grealish de Alderweireld.
Söyle bakayım. Ya bırak, bu ne böyle aldır valdır saldır bilmem ne.
Grealish de bu arada transfer oldu.
Jack Grealish Manchester City'de 110 milyon pound arkadaşlar. Bu arada sana şöyle söyleyeyim.
O kadar eder mi ya?
Şöyle söyleyeyim. Sence Grealish almasalardı Messi'ye teklif yaparlar mıydı?
Bence yaparlardı.
Yaparlardı. Ama artık Jordi Alba mı?
Evet. Ama senin solda da muhakkak oynatacağın adamların vardır.
Ya herhalde canım.
Gıp gıp. Gıp gıp. Bak şu taktiği bak herkes bilmez. İptal. İptal. İptal.
Eğer çıksın.
İptal ve 5. de.
Eğer çıksın masanın üstüne çıkarım.
Oh be. Çok şükür.
En az 1000 liraya patlardı sana.
Çıkmadı. Vallahi billahi. Ha sen oraya çıkarken PlayStation 5'te bir düşürseydin zaten 8000.
Kim bu? Camavinga mı?
Ana buldun Camavinga'yı.
Nasıl tanıdım yalnız?
Helal olsun.
Şu saçların sağlanmasına ne diyorsun?
Camavinga. Aubameyang'ın yeni saç stilini ne diyorsun?
Ya o kadar
Bir insan neden kendini çirkinleştirmeye çalışır ki?
bu sene siyah top olur mu? Olmaz ya, sarı top olur.
Olmaz. Sarı ama sarı olma ihtimali yüksek.
Geliyor, geliyor.
Aa sen mi basacaksın?
Hayır, hayır sen.
O zaman
Çok hissedemedim. <clears throat> Burnunu açtı. Ah. Taktiğimi de yaptım ama.
evet.
Yandan çarpılmış taktik.
İtalya'ya gittik.
Ve sarı top kim? Quagliarella.
Vallahi.
<laughs> Allah belanı versin. Oğlum bu ne lan? Herifin ayaklarındaki kıllardan tanıyorum ha.
Evander Donnarumma da forveti.
Donnarumma'nın yeğeni kendisi.
Forvet hali. Şimdi buradan babayı aldık ama sonuçta bir tane Legend'ımız var.
Ya Cafu tabii canım sen.
Ama asıl burası önemli olan. Peki 3 tane seçme hakkın olsa hangisini seçersin?
Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Camavinga.
Eğer DP problemim olmayacaksa.
Olacak. Yok şu an.
Ha. DP problemin olmasa kimleri seçersin?
Camavinga, Badiashile. Öbürü Moise Kean. Ya Kimpembe şey falan elimde var o yüzden.
Mbappe falan var.
Mbappe falan. Yani hani Mbappe varken onları seçtim düşünmeyin.
Şu Magnan kalecisini çok merak ediyorum ya.
Lille'deydi bu sene şeye transfer oldu Milan'a. 12 milyon euro.
Zaten Milan Donnarumma'yı elinden kaçırdığı için. Donnarumma'nın yerini tutar mı sence?
Tutar. İyi kaleci.
Vallahi.
Çok ligin en az gol yiyen kalecisiydi Fransa Lig 1'de.
Sen bas be.
Ben bir hissettim biliyor musun?
Bas.
Aha.
Oğlum yanlış yere basıyorsun.
O kadar şeymiş ki fark etmedim.
Uçkur challenge. Nereye gitti?
Aha!
Aa, Fransa. Bence Mbappe.
Zaten hepsi Fransa oğlum.
<laughs>
Camavinga, Kamak. Yok lan.
Yok değil.
Yusuf Yazıcı!
Bambara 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 bamba.
Gelir mi Yusuf Yazıcı ile ilk maç?
Yusuf Yazıcı'yla free kick antrenmanı gelsin mi?
Yarın gelir anne. Oo! Eğer Yusuf Yazıcı ile free kick antrenmanı gelsin istiyorsanız bu videoya ne yazsınlar?
Bence 900 like.
900 like.
Yes.
Çok çok kolay olur.
1500 like.
Anasının dini hiçbir zaman 1500 like almadım ben.
1000 like.
1000 like tamam.
Bence iyiydi.
Ben Yusuf'u aldım, gerisi sende. Bul şu Camavinga'yı be.
Bak şunu her zaman yapıyorum.
O hani parayı alacağım alacağım almayacağım. Çok hemen para çok hemen para çok hemen yayısı.
Yani, aynen. Bak şu bak şu. Bak.
Yani bunu böyle bir hani meme gibi oynaman.
Öyle. Ben bunu daha neler yapıyorum da. Nereye gidecek? Aa, Fransa! Tamam biliyorum canım.
Ulan zaten hepsi Fransa. Mbappe.
Yusuf Yazıcı! Değil.
Lotman mıydı? Neydi öyle bir adam vardı.
Batman.
He, Botman.
Batman geldi. Hoş geldin Batman.
Stoper Botman geldi arkadaşlar. O da Lille 1.93 20 yaşında.
Oğlum Lille'in de var bütün oyuncuları piyasa yaptı ha.
Dün lig maçında hem gol attı hem kendi kalesine attı.
Nedense geldiği için mutlusun.
Botman.
Niye acaba?
<laughs>
Son top.
Al şu buraya gel. Al şu buraya ya da şeyi.
Hiç bakma. Ben bak diyene kadar bakma.
Camavinga. Tamam lan vallahi bakmayacağım.
Bak diyene kadar bakma. Bakma diyene kadar bak. Yani saydığın isimlerden biri değil ama bakabilirsin ama bence oyunun en iyi dostlarından biri.
Ya. Ya bize dost lazım değil oğlum. Biz bize yeteriz.
Aa, helal mi? Evet.
Bu arada bir seviyesi de 93 ha.
Fena. Kapanış yapabilirsin.
Diyorsun. <laughs> Onayı aldıysak artık.
Bir tane şurada, bir de şurada sarı var, onu da bir açalım. O Camavinga'ya kim geliyor?
Kim geliyor biliyor musun?
Bilirsen buraya domalırım ben.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
Hayatta. Bak Türkiye olsa var ya elim ayağım titrerdi.
<laughs> Ulan Fransa Lig 1 gelecek.
O Madison.
Evet.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın. Sizlere kimler çıktı? Camavinga'yı Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, onlardan birini buldunuz mu? Lütfen yazın. MyClub'da Yusuf'un ilk maçı diye belki yapabilirim. Yusuf'la eğer free kick challenge gelmesini istiyorsanız bu videoya 1000 like geldiği anda video gelmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.